Ünlü yatırımcı George Soros'a göre Euro bölgesi sorunlarını üç ay içinde çözemezse hükümetlerin işi çok zor olacak. Ancak Soros hükümetlerin bu sürede gerekeni yapabileceğini de düşünmüyor.
Ünlü yatırımcı George Soros, Euro bölgesi hükümetlerinin krizi çözmek için üç ay olduğunu söyledi. Hafta sonu İtalya'da Ekonomi Festivali'nde konuşan Soros, üç ay içinde gerekenlerin yapılmaması halinde piyasaların hükümetlerden talebinin artacağını belirtti. Ancak Soros, hükümetlerin piyasa beklentilerini karşılamasını beklemediğini de kaydetti. Avrupa Birliği'nin bir politik balon olduğunu savunan Soros, ekonomik krizde bu balonun patlayabileceğini iddia etti. Ünlü yatırımcı, ülke merkez bankalarının para basma yetkisini Avrupa Merkez Bankası'na devretmelerinin krizin asıl sebebi olduğunu söyledi. Almanya'nın eninde sonunda gerekeni yapacağına inandığını belirten Soros, birliğin dağılması sonucu marka dönmesinin Almanya'nın ekonomisi için olumsuz olacağını savundu. Soros, markın euroya göre daha değerli olacağını ve bunun da Almanya'nın ihracatını zayıflatacağını belirtti. Ünlü yatırımcı, hükümetlerin krizin çözümünü yanlış yerde aradığını da vurguladı. Soros'a göre krizin çözümü daha fazla önlem paketi açıklamak ve kısıntıya gitmek değil, ülkelerin büyümesini sağlamakta yatıyor.
It is Germany that dictates.